Eyvallah abi. Başkanlık hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hocam gel sarılalım ya seninle kardeş kardeş.
Sağ ol dostum.
Vallahi.
Şu sana bir şey söyleyeyim. Dünyanın en ayıp şeyi bu arada.
Sulu Göz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz renkli bir sosyal deneyle karşınızdayız. Bu videomuzda Galatasaray ve Beşiktaş bizlere mı gidiyor, maça mı gidiyor? Kardeşim gel sarılalım ya seninle kardeş kardeş. Başarılar maçta.
Takıyormuş bıçağı.
Kutlamaya mı gidiyorsun, maça mı gidiyorsun?
Kutlamaya gidiyorum.
Tamam, yeni başkan hayırlı olsun. Sarılalım kardeş kardeş.
Sarılmayalım. Neden böyle Sarılalım.
Ne günahım var? Eyvallah.
Ne oldu? İkna mı oldu oğlum o? Ha, aynı herifmiş.
Sarılmayalım. Neden böyle Sarılalım.
Ne günahım var? Eyvallah.
Yoğurtçu Parkı da direkt bu arada stadyumun sağ çaprazı, Kalamış'ın ötesi yani.
Gel bir sarılalım şöyle.
Niye ki?
Gel şöyle ki takım taraftarı olarak sarılalım.
Sağ olasın.
Gençler bir sarılalım ya şöyle. Fenerli abim gel bir sarılalım.
Video eskidir arkadaşlar.
Sarılalım kardeş, ne demek?
Eyvallah abi. Başkanlık hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gençler bir sarılalım ya. Yok mu? Düşman mıyız?
Çok güzel bir iş yapıyorsun.
Efendim abi?
Dayı yorumu yaptı. Çok güzel bir iş yapıyorsun.
Efendim abi?
Biraz da zor iş.
Zor evet ama amacımız şey evet.
Bir medeni cesaret Ya ama büyük bir faydası var.
İnternette paylaşacağız. İnternette kanalımız var abi orada. Takımların kardeşliğiyle alakalı. Evet abi.
Bize göre versin.
Allah razı olsun abi, çok sağ ol. Şimdi sarılalım mı seninle bir ya şöyle? Ha? Yok mu? Bir sarılalım ya seninle. Kardeşim gel sarılalım bir ya. Eyvallah. Başkanınız hayırlı olsun.
Eyvallah. Bir fotoğraf alalım yani.
Ulan adam YouTuber olduğunu anlamış. Fotoğraf çektirmeye gidiyor.
Kim gelirse gelsin dostluk hep bakidir.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Başarılar, çok sağ ol. Fenerli misin? Gel bir sarılalım ya.
Şunu içmem lazım.
Hocam gel sarılalım ya seninle kardeş kardeş.
Sağ ol dostum.
Vallahi. Gençler bir sarılalım ya. Olur mu? Eyvallah. Yeni başkanınız hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Nasıl, başkandan umutlusunuz değil mi? İnşallah Türk futbolu adına iyi işler yapar. Ne o?
Olsun. Tam zamanı şimdi.
Eyvallah, çok sağ ol. Bunu saklayacağım. Gençler düşman değilsek bir sarılalım ya yine. He? Kim dedi? Kim dedi? Kim dedi?
Ya şaka.
Düşman değilsek bir sarılalım ya şöyle kardeş kardeş. Düşman mıyız? Değiliz. Arada bir şeyiz ha. Eyvallah.
<laughs> Arada bir yani.
Sarıldırtmayan siz miydiniz? Tamam, milletin arasını açarsınız. Biz burada barışmaya çalışıyoruz. Gel. Başkanınız hayırlı olsun bu arada. İnşallah hayırlı olur hepimiz için.
Uf ne meydan dayağı atarlar orada.
Paylaşıyorken her zamanlarda hiç tanımadığımdan dolaştığını.
Asıl mesaj kısmını.
Abi Beşiktaşlı.
Ama baba.
Biz Fenerliyiz.
Hayır
Bak
Gideyim mi ben? Neden?
çok ayıp.
O kadar koka.
Bu kadar konuşma yeter.
<laughs> Ben yavaştan gideyim o zaman. Sen rahatsız olma.
Ama.
Sen sarılırsan giderim ama.
Çok ayıp ama.
Oo, tamam. Tut şimdi tekrar.
Baba çok ayıp diyor ama evde maç izlerken amına odumun çocukları bu şerefsizler yüzünden falan diye diye izliyor tabii. Orada da çok ayıp ama. Yani. Diyorum oğlum bizim memlekette taraftar ve siyasi olaylara benim aklım ermiyor. Olayı Sobin bitti yollamış. Zvenk ekibi olarak. Heh. Zvent ekibi olarak birçok yeni üyeyle Crew Creation çatısı altında birleşip kanalımızı açtık. Hayırlı olsun abi. Crew Creation bakarsan sevinirim. Kral LSPD ve birçok video çok yakında gelecek. Oğlum anlamadım. Crew Creation'la Zvent ekibi... Oğlum siz de girsenize 8works'un içine o zaman. Bu ne oğlum ya? 5 farklı çete oluştu amına koyayım. Bir birleşin, bir arada bir şey yapın.